Merhaba Ferhat'cığım. Valla tek beklentimiz yani şu maçı alıp tamam mı? O bir üç puanla gönül rahatlığıyla artık Avrupa Şampiyonası'na Almanya iki bin yirmi dördün vizesini almak. Kadrolarda açıklanmış. Sevgili Montella'dan çok beklendik bir kadro. Tebrik ediyorum. Kadro istikrarı bakımından çok iyi bir hareket. İrfan Can Kahveci ve sadece e, Yunus Akgün değişikliği görüyorum. E, formasyon olarak, diziliş olarak aynı oyun mantığıyla oynayacak. Ve bugün de e, Yunus Akgün'ün ben e, sahanın oyuncusu niteliğinde bir performans oynayacağını düşünüyorum. E, muhtemelen üç veya dört farklı üç sıfır, dört sıfır gol yiyebilir miyiz? Ben bu göbeğin bırakın gol yemeyi pozisyon bile vereceğini düşünmüyorum. Özellikle İsmail Yüksek, Salih Özcan, e, Abdülkerim ve Samet Akaydın göbeğinin pozisyon dahi vereceğini düşünmüyorum. Muhtemelen e, bol pozisyona gireceğimiz, özellikle Yunus Akgün kanadından ve Yunus Akgün'ün de en az bir iki tane gol sıkıştırabileceği bir maç olacağını düşünüyorum. Sanırım üç sıfır, dört sıfır maçı kazanmış oluruz. Dediğim gibi Almanya vizesini iki bin yirmi dört vizesinde almış oluruz. Yani bizim dönüm maçımız biliyorsunuz Hırvatistan'da oynadığımız maçtı. O maçı da çok başarılı bir şekilde atlattık. Müthiş top oynadı takım. Başta İsmail Yüksek'in e, yüksek performansıyla beraber. Yani bugün de tabii e, grupta hiçbir ümidi olmayan Letonya karşısında e, farklı kazanacağımız bir maç olacağını tekrar söylüyorum. Bunun dışında e, maç biliyorsunuz Konya'da ve şu anda da dünya gündemini ilgilendiren İsrail, e, terörist İsrail ve Filistin, e, Gazze savaşı e, söz konusu. E, tabii bu bizim içimizi e, acıtıyor. Çünkü Kudüs e, bizler için, e, özellikle Müslüman İslam alemi için bir kırmızı çizgidir, onurdur. Onurumuz, şerefimizdir Kudüs. Dolayısıyla e, Konya seyircilerinin de maça hakikaten iyi hazırlanacağını düşünüyorum. Maç öncesi e, animasyonları, e, tribünlerdeki ve tezahüratları çok merak ediyorum. Televizyonun karşısında milli takım, milli takımımızı desteklemek üzere maç saatini bekliyoruz. E, maçtan yana bir şüphem yok.
Evet Nihat Hocam.
Maçtan yana bir şüphem yok Ferhat, asla. Dediğim gibi üç veya dört skorlu kazanacağımız ve Yunus Akgün e, tercihinin çok doğru yerinde olduğunu düşünüyorum. Montella'yı da bu konuda daha maç başlamadan tekrar tebrik etme gereği duyuyorum. Montella da hakikaten milli takımımıza Anında adapte olmuş bir antrenördür. Anında yani hani çok eleştirdik neden yerli antrenör yok vesaire falan diye ama e, hakikaten işini doğru yapıyor. İmajını bir futbol sever olarak bana vermiş durumda.
Evet Nihat abi. Ben de şöyle yorumlayacağım. Ee, Hırvatistan karşısında gerçekten tarihi bir zafer elde ettik. Üst düzey mücadelemizde hak edilmiş bir üç puan aldık ve biliyorsun genelde son maçlara yaklaşırken gruptan çıkacağız mı çıkamayacağız mı acabaları yaşardık her zaman. İşimiz son maçlara kalırdı. Nihayet ilk kez yani son maçlara yaklaşırken grup liderliğini hesap etmeye başladık. Bu da çok güzel bir duygu. Bunun için de teşekkür ediyorum ben Montella Hoca, başta olmak üzere oyuncularımıza. Ee, Hırvatistan tabii topa daha çok hakim oldu. Çünkü topu onlara verdik. Mücadele ve defansif yönümüz ağır basan bir futbolu tercih etmiştik. Bugünkü Letonya'da aynı bizim Hırvatistan uyguladığımızı bize uygulamaya çalışacaktır. Top bizde kalacak. Ee, ve biz de varyasyonlar deneyerekten gol bulmaya çalışacağız. Belki İrfan Can Kahveci bu maçta değerlendirilebilirdi. Çünkü biraz daha rakibin oyun, rakibin sahasında oyunu yıkacağımız için İrfan Can biliyorsun Fenerbahçe'de de genelde kapalı savunmaları bir şekilde açıyor. Yapacağı ortalarla, efendime söyleyeyim merkezden kat edip bulduğu pozisyonlarla etkili olabiliyordu. Belki bu maçta o değerlendirilebilirdi. Keza Barış Alper Yılmaz'ı da tek forvet olarak göreceğiz bugün ama Barış Alper genelde açık alanı seven bir oyuncu. Hırvatistan maçında olduğu gibi. Kapalı savunmaya neler yapacağız? Neler yapabilir? Merak konusu. Ya ben aslında ilk golü biraz zor bulacağımız bir hissiyatı var bende. Yani Letonya bayağı bir direnç gösterecektir bize karşı. Yani kısır bir maç bekliyorum. bir sıfır olsun bizim olsun kafasındayım. Yani maç berabere biterse de şaşırmam ama milli takımdaki şu an motivasyon karşısına kim gelirse gelsin galibiyet alacak derecede. O yüzden başarılar diliyorum milli takıma. Diğer oyuncu tercihleri için de Samet Akaydın, Abdülkerim Durmaz tandemi var stoperde. Bakarsın uzun yıllarda devam eder bu tandem bozulmadan. Çünkü yıllardır Merih Çağlar'ı izliyorduk. Belki de Abdülkerim, Samet Akaydın'ı da izleyebiliriz artık. Tabii bu son milli haftasının maçı. Daha sonra kulüp maçları başlayacak haftaya. Bakalım Samet Fenerbahçe'de de forma şansı bulması gerekiyor. O konuda nasıl değerlendirilecek? O da bir benim için merak konusu gerçekten. İsmail Hoca onu değerlendirecek mi? Onu da bilmiyoruz şimdilik. Türk milli takımı kolay maçlarda hep zorlanmıştır. Hırvatistan galibiyetine rehavet olmadan maçı ciddiye almalıyız demiş. Evet, katılıyorum Samet. Rehavet her şeyi bitirir, Allah korusun. Rehavete kapılmadan.
Maçı ciddiye almaktan başka bir şansımız yok. Çünkü buradan aldığım bir üç puan sana direkt vize veriyor. O yüzden ben şimdiden herkese iyi seyirler diyorum.
Evet.
Görüşmek üzere.
İyi seyirler. Bir de milli, milli takımda oynayan oyuncular da şu an kendini gösterme çabasında bir şekilde.
Hayırlı seyirler. İyi akşamlar.
Ondan dolayı rehavetli olacağını düşünmüyorum. Bayağı ısırırlar yani maçı.